Bakanım, dördüncü kez bu forum düzenleniyor. Aslında savaşların, giderek artan eşitsizliklerin olduğu bir ortamda Antalya'da yine diplomasinin kalbi atıyor ve bugün de kapanıyor. Nasıl değerlendireceksiniz?
Öncelikle dördüncüsü düzenlenen Antalya Diplomasi Forumu gerçekten başarısını bir kez daha ortaya koymuştur. Dünya genelinden 20 lider, 75 Dışişleri Bakanı, 6.000 katılımcı, 450 uluslararası kuruluşun katıldığı ve 140 farklı ülkeden katılımcının olduğu bir zirve artık oldu. Burada sadece savaşlardan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda çözüm noktasından bahsediyoruz ve bu minvalde özellikle çatışma ortamlarında Türkiye'nin rolü de oldukça ön plana çıktığını gerçekten görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye artık uluslararası boyutta da çözüm odaklı ve barış odaklı çalışmalarını tüm kamuoyuyla, dünyayla duyurmaya devam edecek. Bu toplantılarda hem yabancı bakanlar, yani misafir konuklar, konuk bakanlar birbirleri arasında görüştü, birbirleriyle de temas etti. Cumhurbaşkanımız oldukça fazla üst düzey diplomasi görüşmeler gerçekleştirdi. Dışişleri Bakanımız keza öyle. Bu toplantılarda Uluslararası Antalya Diplomasi Forumu'nda da Türkiye çözüm noktasında neler yapabileceğini bütün dünyaya bir kez daha duyurmuş oldu.